Evet abi.
Nasıl?
Geldin, ne dedim ben sana? Çok yoğunum, yapamayabiliriz bunu.
Evet.
Gene açtık, dedin ki benim de işim var, bekleriz.
Evet.
Şimdi burada dedim. Yaptığım işin bir garantisi yok.
Yok.
Senin işin biraz sıkıntılı. Abi köşeyi döndüm mü daha tanımam bak. Yanlış anlama ben.
Her zaman öyle değilsin. <laughs>
Evet. Abi bak orada ha buraya bir çıta attık. Gördün mü burayı?
Evet.
Kutunu değiştik.
Evet.
Eksantriğini değiştik.
Evet.
Bunu ayağa kaldırdık. Şimdi ilk geldiğinde neydi? Titriyordu da sağa sola.
Evet.
Şimdi nasıl?
Güzel.
Çalıştıralım bir tane. Ver gazı. Tamam. İstop et abi. Şimdi ben niye bu videoyu çektim arkadaşlar? Biz bakın. Belki de bir buçuk iki saattir bununla uğraşıyorum.
Evet.
Parça koyuyorum. Malzeme koyuyorum. Adam geliyor, usta bunu yaptın. Ya darlanıyorum. Belki adam sen bunu bir daha yap demek istemiyor ama ustam bunu yaptık ama biz bundan randıman alamadık. Buna gene gerekeni yapalım demek vardır. Ben de üzülüyorum gerçi malzeme yaptığımız zaman adam randıman alamadığı zaman ben de üzülüyorum. Ben biraz takan adamım zaten. Ama ben ne yapayım şimdi? Ben elimden geleni yaptım. Seni de uyardım. Şimdi sen her gün altını yağlayacaksın. Anladın mı? Yağlamazsan kullanacaksın tabii.
Kullanırsan.
Kullanacağın zaman her gün derken kullanacağın zaman oraya yağlaman lazım. Senin de vaktini aldım. Teşekkür ediyorum. İsim neydi?
Cemil Taşkın.
Cemil Taşkın. Taşkınlar sinirlendiği zaman taşıyorlar ama sende öyle bir şey yok. Sen
Sen bizim köylüsün, sana bir şey yok.
he.
Sen bizdensin.